yirmi sekiz Şubat döneminde bireysel hak kaybına uğrayan e, askeri personel, sivil personel, öğrencilerden e, oluşan, kendileri mağdur olmadığı halde bizim davamıza destek veren hukukçular ve S T K temsilcilerinden oluşan bir grup gönüllüyüz biz. Bununla da e, ilgili olarak esas da kuruluşumuzu e, biz de YouTube kanalından her ayın yirmi sekizinde yirmi sekiz Şubat'a işaretle yirmi sekiz Şubat'ta işlediğimiz yayınlar yapıyoruz. E, yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir yılında ilk canlı yayınımızla birlikte de kuruluşumuzu ilan etmiş olduk. E, şimdi siz az önce belki hani hiç yirmi sekiz Şubat'ı bilmeyen var mıdır diye bir sorunuza işaretle toplumsal hafızayı diri tutmak, gelecek nesillere eğer tarihi yazmak istiyorlarsa dijital belge bırakmak, bir de yirmi sekiz Şubat'ı hem kendimiz unutmamak hem de unutturmamak istiyoruz.
Evet.
Çünkü rahmetli Ali İzzetbegoviç'in çok güzel bir tespiti var. Ne yapın edin, sakın soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır ve unutulan zulüm de tekrarlanır.
Evet.
Bu sebeple çalışmalarımız var.